Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's iki oynuyoruz. Yanımda ha, kim var? Kim var? Kim var? Gel gel. Gel. Görünmüyor. Görünmüyor kanka. Kanka görünmüyor. Görünmüyor. Tamam hadi. Yeniden başlıyoruz. Üçteydim. Şimdi birdeyim. Ha. Ha. Peki buraya koyacağım.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Peki küçük olabilir. Tamam sus.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know. Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Abo.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day. Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Ya bunlar da gelmiyor.
Heck, we should be paying them to guard you.
Ne? Konuş. Var.
Niye konuşuyorsun?
He?
Niye konuşuyorsun?
Korkuyorum. Korkuyorum.
Neden?
Abi Clash of Clans oynuyorsun. Bro. Dur dur dur.
Ich darf schon
Ha ha. Ha.
Tür mit
Benim.
Are you kidding me? Was ist das für ein scheiß verficktes Spiel?
Ama cala küfür etme, ben seni küfür ettiririm ha.
Tamam.
Aa tam çalıştı.
Hasbinallah.
Tamam estağfurullah.
Kıpırdama, kim kıpırdadı? Kim kıpırdadı? Nerede nerede nerede? Ha.
Oh my God. Ich hab vergessen, Mauerbrecher zu machen.
Egal. Aa, çıkar gitti, çıkar çıkar çık. Oo. Ne bana göründü lan. Sen kıpırdadın mı? Kıpırdama. Kıpırdama, dövmeyeyim seni ha. Tamam, burası boş. Boş boş, hemen gidelim.
Warum war so wenig Elixier?
Weil das kannst.
Hm?
Weil das können. Yapamıyorlar diye.
Oh,
Bu bu
Der ist reich. hundertsechsundneunzig Elixier und hundertvierzig Gold.
Türkçe konuş lan. Abi. Abi korkuyorum.
Ne oldu? Niye?
Kameralar bozuldu. Aha ayrıldı. Aa. Are you kidding me? Çalışsana lan. Freddy. Oo. Bizim Bonnie Bonnie nerede? Bonnie Bonnie. Aha. Aha. Abi. Korkuyorum lan. Git.
What's up, man?
Hay ben seni var ya.
Oh.
Korkuyorum.
Kim korkuyor?
Ben.
Tuvalete git. Nasıl ışınlanayım?
Gitsene abi. Biraz sonra küfür edeceğim. Şimdi başka birisi daha geldi.
Kim geldi?
Kız.
Zum Glück aber nicht Wolf. Wenn Wolf gelseydi sen bayağı bir yapardın altına.
Aha.
Komm schon, ich hab fast alles. Also dann hat die Nur er hat ein bisschen Geld.
Aa.
Ich hab verloren. Wegen dir, du hast mir keine... Jetzt kann ich endlich Dings machen. Soll ich äh, Dings äh, verbessern oder? Also soll ich Dings? Das hier verbessern?
Aa,
Hä? Soll ich Labor verbessern oder soll ich Truppe verbessern? Hm? Musab. Hm? Soll ich den verbessern?
ya.
Okay. Zwölf Stunden.
Aa, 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 aa. Bir saat kaldı, bir saat, bir saat, bir saat, bir saat, bir saat.
Ne olacak ki bir saat sonra?
Kazanıyorum.
Ach so. Wenn jemand mich angreift, dann kriegt er Geld, aber kein Elixier. Mhm. Komm schon, nur noch zwei Truppen. Zwei. Zwei Truppen, Digga. Digga, zwei Truppen.
Ay ben böyle oyunum var ya.
Musab rastet aus. Musab rastet aus.
Yapanı seveyim. Ya abi.
Also ne?
Altıma yapacağım lan.
O zaman et bakalım.
Çabuk video bitirin var, tuvaletim geldi. Bro. Oo.
Allah yani bildiği gibi etsin ama.
Oo.
Ich wollte meinen Werfer. Ich wollte meinen Werfer verbessern.
Kapı açıktı, onu kapattım hemen. Kazandım.
Bir saat mıydı? Bir dakika mıydı?
Altı saat.
Hemen geçti lan altı saat.
Biliyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abi korkudan altıma yapacaktım. Yani izlediğiniz için teşekkürler bari. Yani şey, like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii şey diyeceğim. De. De. Hadi.
Musab balkondan sandalye getir.
<laughs> Arkadaşlar ablam geldi. Yani gıcıklığına videomu durdurdum. Hemen hemen şey yapayım. Bitireyim. Teşekkürler, like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.